Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu iki rengimle çok güzel bir battaniye yapmak isteyenler için yelek de olabilir. Güzel bir model göstereceğim. Bu iki renk birbirine çok yakıştı. Modelde de çok gösterecekler kendilerini diye düşünüyorum. İlk olarak koyu rengimle başlayacağım. yedi ve yedinin katları olmak üzere zincirlerimizi çekiyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sizler de yelek yapacaksanız yedi ve yedinin katları, battaniyede de yine aynı şekilde yedi ve yedinin katları olmak üzere zincirlerinizi çekebilirsiniz. Daha sonra hemen birinciden başlayarak sık iğnemi yapıyorum. Bakın bütün zincirlerime batarak sık iğne yapıyorum hanımlar. Model zaten sık iğne üzerine çoğu sırası o şekilde diyelim. Bu rengimden toplamda üç sıra boyunca sık iğne yapacağım. Yani bu sırayı yapacağım. Bir zincir çekip bir üst sıraya tekrar sık iğne, bir zincir çekip bir üst sıraya tekrar sık iğne. Yani toplamda üç sıra boyunca sık iğne yapacağız. Şimdi ben sık iğnelerimi kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, ben üç sıra sık iğnemi tamamladıktan sonra şimdi ise krem rengime geçiyorum. Evet hanımlar, şu şekilde ilmeğimizi arka taraftan tutarak şöyle göstereyim. Arasından zincirimi geçiriyorum. Şöyle laciverti de sıkayım hatta. Hemen bir zincir çekerek sabitledim, sıktım. Modelimi çeviriyorum. Şimdi modelimin motiflerini kurgulamaya başlayacağım. Başlangıçta hemen yedi tane sık iğnemizi yine yapıyoruz. iki. Evet, bakın yedi sık iğnemden sonra hemen bakın battığımdan bir öncekinin hemen koyu olduğu için renkler belki gözükmeyebilir. Şöyle olduğunca yakın göstereceğim. Hemen alt, bir altındaki boşluğa batarak bir ilmek, hemen onun bir altındaki boşluğa batarak bir ilmek, en alt sırada bakın çaprazına denk gelecek boşluğa batarak bir ilmek. Şimdi ise aynı şekilde yukarı çıkıyorum. En altın bir üstte çaprazına gelecek bir ilmek. Hemen bunun çaprazına gelecek şekilde boşluktan bir ilmek alarak tek seferde çıkarıp kapattım. Arka tarafta bakın burada bir tane sık iğnemin ilmeğimi sık iğne yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnem. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aralarda yine başlangıçta da olduğu gibi yedi tane sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde bakın ilk battığımda, yani son battığımdan bir öncekinin hemen altındaki ilk boşluğa batarak bir ilmek, hemen onun altındaki sıradan bir ilmek, hemen en alt sıranın çaprazına bakın. En alt sıranın çaprazına gelecek şekilde bir ilmek. Bir üst, şimdi üst sıraya geçiyoruz. Hemen en altın bir üst sırasında bakın çaprazdan bir ilmek. Şimdi ise bunun bir üst sırasında çaprazından bir ilmek alarak tek seferde çıktım, kapattım. Hemen arka tarafta bakın ilmeğim var burada arada kalan. Hemen buradan bir tane sık iğne yaptım. Bu benim birinci sık iğnem. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ise yine aynı şekilde modelimizi kurguluyoruz. Motifimizi yani. Hemen son battığımın bir öncekinin bakın alt kısmından hemen bir ilmek boşluktan, hemen onun altından bir ilmek, en alt sırada bakın battığım yerin çaprazına gelecek şekilde bir ilmek. Aynı şekilde üst sıraya çıkıyorum şimdi. Bir üst çaprazından şöyle bir ilmek, hemen bir üst sırası çaprazından bir ilmek alarak tek seferde çıkıp kapattım. Arka tarafta bakın şu arada kalan ilmeğime bir sık iğne, daha sonra başlangıçta da yedi sık iğne ile başlamıştık. Bitişte de yedi sık iğne ile bitiriyoruz. dört, beş, altı, bu da yedinci sık iğnem. Bir zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Bakın arka taraf böyle, ön taraf ise bakın bu şekilde. Bir zincir çektik, modeli çevirdik. Bu sırada tamamen sık iğne yapıyoruz. Ne eksik ne fazla, sayısınca yine aynı şekilde ilmek çoğaltmadan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bakın şu kısma batmıyorum. Hemen buradaki aradaki boşluk kısmından batarak devam ediyorum. Bu şekilde sık iğnemin birinci sırasını yapıyorum. Toplamda biliyorsunuz aşağı lacivert renkte de hatırladığınız gibi üç sıra boyunca sık iğne yapacağız. Bakın bu kısma batmıyorum ilmek çoğaltmamak için. Buradaki diğer kısma geçerek devam ediyorum. Bu sıradan hariç söylediğim gibi iki sıra daha sık iğne yapacağım bu rengimle. Yani üç sıra boyunca sık iğneme devam edeceğim. Ben şimdi kamera arkasında tamamlayacağım hanımlar üç sıralık sık iğnemi. Evet hanımlar, üç sıra sık iğnemi tamamladıktan sonra bakın şimdi ise lacivert ya da koyu mavi de diyebilirsiniz. Diğer rengime geçiyorum. Bir zincir çekerek modeli çevirdim. Burada motifler bakın şu aralara denk gelecek şekilde yapacağız. Yani e, beyazda olduğu gibi, yani kremde olduğu gibi yedi sık iğneden sonra uygulamayacağım modelimi. Bu araya gelecek şekilde uygulayacağım için hemen üç tane sık iğne yapacağım. üç sık iğnemden sonra modelimi kurgulayacağım ki bu araya denk gelsin. Hemen bakın bu renkte daha iyi göstereceğimi düşünüyorum. Boşlukları koyu renkte çok belirgin değildi sanırım. Bakın battığımdan bir öncekinin hemen bakın alt sıradaki boşluğundan bir ilmek, hemen bakın onun altındaki boşluktan bir ilmek, hemen bakın onun alt sırada çaprazından bakın şöyle bir ilmek, aynı şekilde yukarı çıkıyorum. Bakın bu sıranın bir üst sırasından çaprazından bir ilmek, hemen bunun bu sıranın bir üst sırası çaprazından bir ilmek alarak tek seferde çıkıp kapattım. Arka tarafta bakın şurada bir tane ilmeğim kaldı. Kapattım. Bu benim birinci sık iğnem oldu. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aradaki yedi sık iğneler değişmiyor. Sadece krem renkte, yani birinci renkte yedi sık iğne başlıyoruz başta. İkinci renginize geçtiğinizde ise motifler araya denk gelsin diye başlangıçta üç sık iğne ile başlayacaksınız. Şimdi ikinci modelimi kuruyorum araya. Bu, bu araya denk gelecek şekilde. Son battığımdan bir önceki motifin hemen altına gelecek boşluktan bir ilmek. Hemen onun altındaki boşluktan bir ilmek. Hemen bakın onun altındakinin çaprazından bir ilmek. Hemen şimdi aynı şekilde üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada onun çaprazından bir ilmek. Bir üst sıraya geçerek hemen çaprazındaki boşluktan bir ilmek alarak tek seferde çıktım. Kapattım. Hemen bakın arkadaki ilmeğimden ilk sık iğnemi buraya yapıyorum. İkinci sık iğnem iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine yedi tane sık iğnemi yaptım. Bakın aralara denk geliyor. Görüyor musunuz motif? Aynı şekilde yine bakın son battığımın bir öncekinin hemen bakın altındaki boşluğa denk gelecek şekilde bir ilmek, hemen onun altındaki boşluktan bir ilmek, hemen onun alt sırada bakın çaprazından bir ilmek. Aynı şekilde yukarı çıkıyorum. Bakın bunun bir üst sırasından çaprazından kapatıyorum. Hemen arka tarafta burada kalan ilmeğimi kapattım. Bu benim birinci sık iğnem oldu. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedinci sık iğnemi de yaptıktan sonra son motifimi de yine bu kısma uyguluyorum. Yine aynı şekilde bakın battığımdan hemen bir öncekinin altındaki boşluğa denk gelecek şekilde onun altına hemen en alt sıranın çaprazına aynı şekilde yukarı çıkıyorum. Bakın bir üst sıranın çaprazı, bir üst sıranın çaprazı, tek seferde çıkıp kapattım. Arka taraftan bakın buradaki ilmeğimi bir sık iğne. Başlangıçta üç sık iğne ileydi. Bitişte de yine aynı şekilde üç tane sık iğne ile Bitirip bir zincir çekip üst sıraya geçiyoruz. Bakın burada beyaz krem renkte yedi ile başlamışız başlangıçta sık iğne, bitişte de diğer rengimizde bakın üç sık iğne ile başladık başlangıçta, üç ile kapattık. Bir zincir çektik. Üst sıraya geçerek bu sırada da hatırlıyorsunuz üç sıra boyunca sık iğne yapıyoruz bu rengimizle. Model tamamen artık bu şekilde kendisini tekrarlayacak. üç sıra sık iğneden sonra krem <clears throat> krem renge döneceksiniz hanımlar. Krem renkte de yine aynı şekilde başlangıçta yedi sık iğne yaparak modelinizi şu şekilde, şu aralara gelecek şekilde kurmaya devam edeceksiniz. Şimdi ben biraz daha büyüterek sizlere göstermek istiyorum. Evet, ben büyüttüm. Bakar mısınız güzelliğine? Şu da arka tarafı bakın. Arka tarafı bu şekilde olacak. Battaniye olarak çok güzel bir battaniye olur. Yelek olur. Renkler de çok güzel oldu birbirine. Yapmak isteyen hanımlar umarım videom açıklayıcı olarak gelir. Şu iki sırada gösterdiğim gibi sizler de modelinizi devam ettirdiğiniz sürece bu şekilde ulaşacaksınız hanımlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.